Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyi.
İyi misin? Gülden. Ben çok pişmanım. Seni özlemediğim bir dakika bile geçmedi. Ne olur beni affet, geri döndüm. Hadi barışalım.
Ne yapıyorsun?
Özür diliyorum, affetmeni bekliyorum. Affettin mi beni?
Ne sırıtıyorsun sen?
Ben sırıtmıyorum, yok sırıtmıyorum ben. E ne yaptın? Var mı bir haber?
Söylediler değil mi?
Neyi söylediler?
Ha, söylemişler.
Neyi söylediler ya?
Hamile oldu mu?
Ne? Hamile misin?
Ne? Hamile misin? Ya yalan bile söyleyemiyorsun. Şaşırmadım bile. Evet hamileyim. Sanki haberin yok.
<laughs> Yani karıcığım, Gülden, dünyanın en güzel kızı. Bu, bu ne güzel bir haber. <laughs> Allah'ım yarabbim, inanamıyorum. <laughs> İnanamıyorum. Canım benim, bir tanem. Oş, of, kokusunda cennet saklım benim. Kokusunda cennet saklım. Affettin mi beni? Barıştık mı?
Hayır, affetmedim. Bebek haberini almasan gelmezdim biliyorum ben seni.
Gelmek üzereydim. Vallahi, vallahi gelmek üzere.
Yalancı. Yalan söylüyorsun.
Ayrıca benim gelmek istemem, dönmek istemem bu muazzam haberden değil, hayatımda duyduğum en güzel haber nedeniyle değil, şu kokusunda cennet saklı olan karıcığıma olan özlemimdir. Bir tanem benim, aşkım. Karıcığım, dünyanın en güzel kızı.
Hı.
<laughs> Sen hamile misin şimdi?
Evet.
Bundan sonra hiçbir yere gitmek yok. Hep yanınızda olacağım. Söz ver, artık kovsan da gitmem. Hiçbir yere gitmem. Hep beraberiz ömrümüzün sonuna kadar. Çok yakışmış kız sana. Çok yakışmış sana. Tekmeliyor mu?
Ne tekmelemesi Ahmet? Fasulye kadar daha.
Hayatında duyabileceğin, hissedebileceğin, yaşayabileceğin en güzel duygunun haberini aldığım gece mutluluktan uçuyordum. Baba olmadan anlayamazsın diyenleri, babamı, annemi ve karıma olan sevgimi artık bir başka hissediyordum.